İşten eve geliyorsun ve 4 saat sonra uyuyorsun, sonra sabah kalkıp tekrar işe gidiyorsun. Yani 4 saat yaşamak için 8 saat çalışıyorsun, bir gün eğlenmek için 6 gün çalışıyorsun, 5 saat uyuyabilmek için yine 8 saatlik işe gitme söz konusu, 2 hafta tatil yapayım diyorsun, bunun için bütün yıl çalışıyorsun ve yaşlanınca emekli olacağım diyorsun ve bütün hayatını harcıyorsun bunun için. Sonra da ne fark ediyorsun biliyor musun? Sen öldükten 6 ay sonra unutuluyorsun, yılda bir defa torunların ve çocukların seni hatırlıyorlar. Hele hele torunlarından sonra seni bu dünyada hatırlayan hiç kimse yok. Her şey, bütün çalışma bunun için miydi? Sadece dünyada. Şusun mezarın üzerinde iki tane kelime var, adın soyadın yazıyor. Onu da 70-80 sene sonra silip yerine başka bir mezar taşı yerleştirip senin üzerine başka birini gömüyorlar. Hayatın amacı bu mu? Hayatın gayesi bu mu? Yoksa hayatın gayesi sonsuzu kazanmak için, Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele etmek mi, bir düşün istiyorsan.